Şimdi ipli skolyoz ameliyatı bizi böyle arada bir sürü ameliyat yapıp sonra da çocuğa füzyon ameliyatı yapmaktan total kurtarıyor.
Hı.
Çünkü bahsettiğim o büyümeye yardımcı ameliyatları yaparken çocuğu altı ayda bir ameliyat etmeniz gerekiyor. Koyduğunuz sistemi uzatmanız gerekiyor.
Hı. Oo.
Ki bu ciddi bir hem anestezi riski hem aileye külfet hem e bu çocuğun omurgasını eninde sonunda füzyon ameliyatı yapıp hareketi durduracaksınız.
Geliştikçe.
İpli skolyoz bir büyüme modülasyonu, büyümenin yönlendirilmesi ameliyatı. Ne yapıyoruz? Ee, ipli skolyozda şöyle omurga seviyelerinin arasına bu sefer arkadan değil de yandan vidaları yerleştiriyoruz. Bunları koltuk altından ufak kesilerle yerleştiriyoruz ve kapalı yöntemle torakoskopik olarak yerleştiriyoruz.
Tamam.
Dolayısıyla ufak kesilerden bunu yapıyoruz. Araya da böyle bir bant gerdiriyoruz. İp aslında bu. Bunun bir diğer adı da bantla gerdirme yöntemi. Bu bant sayesinde, vidaların arasına gerdirdiğimiz bant sayesinde çocuğu ameliyatta bir miktar düzeltiyoruz. Ama tamamını düzeltmiyoruz. Neden? Çünkü bu, bu ameliyatın felsefesi çocuğu ameliyat ettikten sonra çocuk büyüyerek kalan eğriliğini de kendi düzeltiyor. Yani bir kısmını biz ameliyatta bu ipi gererek düzeltiyoruz.
Ha.
Daha sonra bu gergin kalan iple omurga büyümeye başlayınca eğrilikte kalan kısmı da düzelmiş oluyor.